Bugün sizlerle lezzetine doyum olmayan, soğanı da gözleri yaşartmayan karamelize soğanlı mini kiş hazırlıyoruz. Un, tuz, yumurtanın beyazını ve bizim yağı ekleyip hamuru güzelce yoğuruyoruz. Hamuru kapatıp 10 dakika buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlenen hamuru unladığımız tezgaha bırakıyor ve açmaya başlıyoruz. Hamuru açıp yuvarlak olacak şekilde 8 parçaya bölüyoruz. Hamurları tart kalıplarına yerleştirip kabarmaması için çatalla eziyor, yağlı kağıt koyup nohutları dolduruyoruz. 190 derecede 10 dakika pişirip nohutları alıyor, 10 dakika daha pişmeye bırakıyoruz. İç harcı için tavamıza bizim ayçiçek yağını döküyoruz. SuperFresh doğranmış soğanları da direkt tavaya alıp karamelize ediyoruz. Kremalı dolgu için yumurta, krema, karabiber, tuz ve muskatı çırpıyoruz. Tartların içine SuperFresh doğranmış soğanlarla hazırladığımız karamelize soğanları, ufalanmış keçi peyniri ve taze kekik yapraklarını sırayla diziyoruz. Kremalı harcımızı da üstüne döküyoruz. Sıcak 180 derece fırında 15 ila 20 dakika pişiriyoruz ve hazır. Afiyet olsun.